Esas sorunları sahada yaşayan sizler olduğunuz için burada güzel bir istişare toplantısı olacağını ben düşünüyorum. Tabii Kahramanmaraş ciddi bir sanayi kenti ve üretimlerin çok yoğun yapıldığı bir şehir ve depremlerden de ekonomik anlamda da çok ciddi yarayı alan şehirlerin başında yine Kahramanmaraş geliyor. Ama sanayicilerimiz, iş dünya, iş dünyamız, esnafımız, tüccarımız, herkes bir çalışan dahi olsa emin olun ki Kahramanmaraş'ın bu birlik ruhu, mücadele ruhu deprem anından itibaren herkes işinin başında tekrar tesisleri ayağa kaldırmak için çok ciddi bir mücadele sergiledi. Ve çok şükür ki bugün geldiğimiz nokta itibariyle hem organize sanayi bölgelerimiz olsun, hem küçük sanayi sitemiz olsun ve birçok iş yerlerimiz bu mücadelenin sonunda şu an üretime geçmiş durumdalar. Tabii ki sıkıntılarımız var, yaşadığımız sorunlarımız var. Ama bunları minimize ederekten elimizde gelen çabayı ve gayreti de hep beraber gösteriyoruz. E, Ticaret ve Sanayi Odası depremin ilk anından itibaren tüm ekiplerimizle birlikte sahadaydık. Hala da sahada olmaya da devam ediyoruz. Aynı zamanda iki bin yirmi altı yılı biliyorsunuz odamızın kuruluşunun yüzüncü yılı. Bununla da alakalı birçok etkinliklerimizi de hep beraber gerçekleştireceğiz. Ben tekrar değerli katılımcılarımıza hoş geldiniz diyorum. Sizlere de saygılar sunuyorum.
Çok teşekkürler. Sayın Başkan.
Evvela depremde kaybettiğimiz canlara Allah'tan rahmet diliyorum. Bu dünya afet yönetimi tarihine geçen bir destan olarak niteleyebiliriz bu süreci. Biz de e, sigorta sektörü olarak afet sonrası, hasar sonrası sigortalılarımıza en hızlı e, şekilde e, ulaşarak hasarların tazminini sağlamaya gayret ettik. Özellikle Doğal Afet Sigortaları Kurumu'nun ve Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin saha desteğiyle e, ki konteyner danışma merkezleri de kurulmuştu hatırlarsanız. E, bu süreci alnımızın akıyla geçtik.
Kahramanmaraş'tan misafirliklerin mutluluğunu yaşıyoruz. Tabii ki altı Şubat depreminden sonra herkesin bir imtihanı vardı. Milletimizin, devletimizin, sigorta sektörümüzün. Ee, gerçekten milletimiz üstün bir dayanışma örneği gösterdi. Devletimizin yaralı, devletimiz yaralarını sarması anlamında çok büyük özveride, gayretlerde bulundu. Yine sigorta e, sektörümüz bu altı Şubat depremlerinde gerçekten e, çok büyük bir sınav verdi ve biz de bu sınavda başarılı olduğuna inanıyoruz.
E, ben konum şu, e, sanırım e, yaklaşık bir on ay gibi D A S kurumundan sigortalılara ya işte sizin eviniz orta hasarlıydı, aza döndü, ağır hasarlıydı, ortaya döndü, siz şu kadar para aldınız, şu kadarını geri iade edeyim gibi bir e, tebligatlar gelmeye başlamıştı. E, bunlarla ilgili e, halkımızda, burada vatandaşlarımızda çok büyük bir mağduriyetler yaşandı. Biz bu durumu da Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımıza da ifade etmiştik. Kendisi de e, bu durumu e, yukarıya iletmişti. Bununla ilgili herhangi bir gelişme var mı? E, bu süreç kapandı mı? Bunu sormak istiyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. E, Hamdi
Kuruma yaklaşık iki ay oldu başlayalı. Bu durumun fark ettik. Ya böyle bir şikayetler silsilesi olduğunu fark ettik. Tabii burada e, hakikaten e, ölçüsüz bir talep değil, fazla ödemelere ilişkin hukuki bir süreç başlatma gibi bir durum var. E, bu konuyu yeni vakıf oluyorum, onu söyleyeyim. E, sürecin gelişmeleri hakkında da ben arkadaşlardan bilgi istedim. Konuyu takip edeceğiz. Şu anda e, şu anda durdu.
Şu anda durdu yani. Yani
Olanlar var. O tebligatlar gitti. Sürecin nasıl ilerlediği konusunda ben bilgi alıyorum.